Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. İzle Faydalan ailesi olarak sizlere harika bir içerikle geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz aile destek tamamlandı. Bizler aile destek bittikten sonra alabileceğiniz nakit yardımlardan bahsedeceğimizi duyurmuştuk. Bugün itibariyle haber onda nokta com yine bize ait bir site, İzle Faydalan'a aittir, bilginiz olsun. Burada sizin için ayrıntılı yazdık. Detayları videonun açıklama kısmına link olarak da bırakacağım. Oradan da hangi yardımları nasıl alırsınız detaylı göreceksiniz. İki tane içerikten bahsettik. haber onda nokta com'da Google'a gireceksiniz. haber onda nokta com yazacaksınız ya da haber onda nokta com sosyal yardımlar dediğinizde de karşınıza sitemiz çıkıyor. Belirttiğim gibi linki videonun açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. İki tane önemli konu. Bu nedir? Birincisi arkadaşlar, siteye tıkladığınızda gireceksiniz. Birincisi aile destek bitenler alabileceği nakit yardımlar. Şöyle göstereyim. Bakın böyle ana sayfamıza geldiğinizde birçok içerik var. Burada görebilirsiniz. Bir de arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında alabileceğiniz dört nakit destek. Bakın yine burada var. Tıklayacaksınız. Detaylardan başvuruları görebilirsiniz. Ve en önemlisi aile destek yardımı bittikten sonra biz bunu öncesinde atmıştık sitemize. Hatta ben duyurmuştum. Arkadaşlar açıklanmadı. Tamamen bittiğinde biz bunları sizlere duyuracak, duyuracağız demiştik ve duyuruyoruz. Aile destek bitti. Alabileceğiniz beş nakit destek. Burada iki tane e, desteğin ayrıntıları var. Onun için kapağımızda üç nakit olarak belirttik. Buraya da tıkladığınızda hangi yardımları alabileceğiniz, detaylar nedir hepsini görebilirsiniz. haber onda nokta com ya da haber onda nokta com sosyal yardımlar dediğinizde içeriklerimiz çıkıyor. Neler alabilirsiniz, kaç T L'lik bir ödeme yapılıyor, e, şartlar nedir hepsini sitemizde anlattık. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Linki videonun açıklama kısmına ekliyorum. Kesinlikle başvuru kontrollerinizi sağlayın. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.